Selamünaleyküm. Pasif egzersiz seven tembeller bu kanala. Gerhau'nun Gymax Pro vücut şekillendirici aleti. Bugün elime ulaştı. Yeni satın aldım. 10 gündür piyasaya çıkmış. Şunu vurgulayayım. Aman ha, almadan önce beni bekleyin. Bekleyin, ben 2 ay kullanayım. İşe yarıyorsa siz de alın. Niye mi? Bir emekli maaşı kadar ucuz. Kesinlikle 7000 değil. Okuyorum. 6979 TL'cik. Bu da %32 indirimli hali 10.299 TL'den tanıtım fiyatıyla Türkiye'de satışa sunulmuş. Gelelim kutuya. Ben kutuyu açtım. Kullandım doğal olarak. Şöyle bir kutu gelecek size. Bir de şöyle bir ürün gönderecekler jel. Şunu sonradan ne işe yaradığını söyleyeceğiz. Bana 2 tane göndereceğinize söz vermiştiniz. Lütfen hediyemi gönderin. Unutmuşsunuz. Böyle ana bir makinamız geliyor doğal olarak. Bir şarj yuvası. Maalesef cimriliğin yeni adı. Sadece şarj kablosu, USB kablosu, USB şarjı siz alıyorsunuz. Sıkça sorulan sorular adı altında bir kağıt gelecek size. Bir de Türkçe kullanım kılavuzu. Bir de bir bel kemeri gelecek. Gerhau'cum, bel kemeri küçük. Bunu biraz büyüt. Herkese olmaz. Büyük modelini yaptığında bana hediye gönderirsen sevinirim. Bu da kol için olanı. Kol için güzel. Allah var. Hem de pratik. Bunu erkeklerde değil de belki kadınların ayak baldırlarında da olur. Tabii biz de deneyeceğiz. Deneyeceğiz ama baldır için kullanıma her yere deneyeceğiz. Ne işe yarıyor? Önce aletin kullanımına geçelim. Kim kullanabilir? Erkek, bayan fark etmez. Hepimiz kullanabiliyoruz. Şöyle şurada bir açma düğmesi var. Açma düğmesine bastık. 3 modu var. Şöyle şu bölüme basıyoruz. 1 EMS geliyor. 2 gym modu geliyor. 3 slim modu geliyor. Şimdi birazdan bunları açıklayacağız. Bir de burada ısıtıcımız var. 52 dereceye kadar 3 modlu ısıtıcımız var. Bir de 9 güç ayarı var. Şöyle göstereyim ben. 9'a kadar güç ayarımız var. Geldik 9'a. Bir de ne var üzerine? Işın tedavisi. Işın tedavisi var. Birazdan ne işe yaradığını söyleyeceğiz. Şunu kapatayım. Bunu gözlere zararlı. Gözle temasından korumanız gerekiyor. Şöyle koyayım. Fiyatı çok uygun değil. Birazcık kibar bakalım ona, değil mi? En azından birkaç gün biliyorsunuz yeni aldığınız ürünler birazcık kıymete biniyor. Sonra zaten kıymeti tırtlıyor. Evet, ne yapıyor bu? Vücut şekillendirecek. İddiaları tabii bunlar. Ben bunu söylemiyorum. Bunu Gerhau söylüyor. Hakimin malı Alman malı. Genelde Alman malları iyi olur. Daha kötü Alman malı görmedim. Umarım bu da beni mutsuz etmeyen Alman mallarından biri olur. Bunu vurgulamakta fayda var. Bunun benzeri yerli malı olursa tabii ki onu almakta kesinlikle ve kesinlikle fayda var.
Evet, vücut şekillendirme, yağ yakma, selülit ve çatlak giderme. Bayanlar hemen kulaklarınız açılmıştır. Bize de var ama size biraz daha büyük bir sorun. EMS ve GYM teknolojisiyle kas gücü artırma, evet kasları belirginleştirme, cildi pürüzsüz ve sıkı hale getirme. Evet, ne işe yarıyor böyle şimdi baştan sona bir okuyalım zaten. En azından kafanızdaki soru işaretleri gitmiş olur. Alacağınız zaman niçin almanız gerektiğini kendi özelliğine göre seçmiş olursunuz. Orta frekans ve elektriksel kas uyarımı teknolojisi bir araya getirerek kasları etkili bir şekilde çalıştıracağını iddia ediyor. Bu sayede kaslar güçlenir ve şekillenir. İncelme modu, titreşim modu ve gym moduyla masaj gibi çeşitli modlarla kullanıcıya çok fonksiyonlu avantajlar sunar. Kırmızı ışık özelliğiyle cildin ve esnek parlak kalmasını sağlar. Vücudun şekillenmesi için spor salonunda yaptığınız egzersizden sonra pasif egzersiz yöntemini size sunuyormuş. RF teknolojisiyle dermisin altına iniyor, iddia ediyor. Bak en güzeli bu. Yağ dokusunu içerisinde içeren deri alt tabakasına odaklanıyormuş. Onu bir güzel yağları parçalıyormuş. İnşallah diyelim. Sonra aynı zamanda ciltteki kolajeni artırıyormuş. Bakın bu çok önemli. Kelle paça yiyin. Onu unutmayın. Canan Hoca'yı dinleyin. Sonra bunu kullanın. Lifleri etkileyerek yeniden yapılanmasını teşvik ediyormuş ki biliyorsunuz kolajen bir süreden sonra tırtlıyor vücutta. Evet, RF teknolojisiyle deri dokularına nüfuz ederek cildi sıkılaştıracakmış. Bu şekilde cildin genç ve sağlıklı görünmesine yardımcı olacakmış. Kim istemez değil mi? Yani böyle muhteşem, genç, parlak, güzel bir cilt. Rabbim herkese nasip etsin. Maşallah diyelim ama. Evet, gym moduyla yani pasif egzersiz yöntemiyle kasları belirginleştiriyoruz. Bu ne işe yarıyormuş? Bodybuilding yapanlara, yani vücut geliştirme yapanlara, hem erkeklere hem kadınlara özel bir deneyim sunacağını iddia ediyor. Bu özellikle kasları pasif egzersiz yöntemiyle belirginleştirmesine yardımcı olacak. Böylece kullanıcılar daha güçlü ve belirgin kaslara sahip olacak. Olmazsa yandın Gerhau. Gerçekten 7/24 kavgam sizinle olur, haberiniz olsun. Vücudun hangi bölgesinde kullanılıyor? Bu belki çok önemli. Hemen şöyle söyleyeyim. Kadın ve erkeklerde göğüs bölgesinde kullanılıyor başlangıçta. Göğüste lifting etkisi yapmayı vaat ediyor. Evet, yani göğüsleri kaldırma etkisi olduğunu iddia ediyor. Hem kadın hem erkekte, kadınlar için belki biraz daha böyle tırnak içinde güzel olacağını sanıyorum. Hangi bölgelerde kullanacağız? Göğüste, sırtta, karın bölgesinde, kollarda, bacakta, basende, baldırda, vücudun tüm bölgesinde kullanacağız. Tırnak içinde. Yüz bölgesinde kullanabilir miyiz sorusunu okudum burada. Diyor ki kullanmayı önermiyoruz ama kullanmak istiyorsanız şöyle açtınız bunu. Şöyle açtık.
EMS moduna getirdik. Sadece bir ayarında kullanın. Bir de ışını da ise ısıyla 1'e getirin. Şöyle bir ayarında kullanın. Yalnız şu ışını asla ve asla gözlerinize değdirmeyin. Mutlaka ve mutlaka bir gözlük ya da gözlerinizi kapatın. Diyelim ki selülit için ya da çatlaklar için kullanıyorsunuz. Şu verdikleri jel, benim hediye jelimi istiyorum. Gerhau, bir daha vurgulayayım. Bu jeli önce vücudunuza sürüyorsunuz ya da şu elektrotlara sürüyorsunuz 4 tane. Sonra vücudunuzda yavaş hareketlerle o bölgeyi gezdiriyorsunuz. Birazdan bu bölgeyi gezdirdiğinde ne işe yarayacak onu da beraber okuyacağız. Siz de Gerhau'nun sitesinden takip edebilirsiniz. Seansların 15 dakika olması gerektiğini söylüyor. Her seans arasında mutlaka 10 dakika beklemek gerekiyor. Haftada 4 defa kullanmak gerekiyor bu aleti. Fazla kullandığımızda etki etmeyeceğini söylüyor. Sabah akşam kullanmanız gerekiyor. Sonra bir gün ara, sonra tekrar kullanabilirsiniz. Unutmayın, her bölge için 15 dakika. Göğsünüzde kullanıyorsanız, o ben öyle anlıyorum. 15 dakika. Kalçada kullanıyorsanız 15 dakika. Popoyu hem popoda da lifting etkisi yapacak, şekillendirecek, çatlakları gidecek, selülitleri giderecek. Bacakta da aynı şekilde. İddiaları doğruysa valla 5 üzerinden 5 alırlar. Eğer iddiaları doğru değilse bilemedik yani, gerçekten bilemedik. Evet, Gymax Pro cihazında bulunan 4 elektrot plakası var. Şu plakalardan bahsediyor. Temas ettiğinden emin olun diyor. Mutlaka bakın bu dörtünün vücuda temas etmesi lazım ki etkili bir çalışma göstersin. EMS ve RF teknolojisi bir arada, yani radyo frekans teknolojisi orta ile düşük frekans dalgalar sayesinde doğru kullanımda diyor. Yani doğru kullanım nedir? Bunu vücuda tam temas ettirmek lazım. Günlük kullanıma dikkat etmek lazım. Gün aşırı ara vermek lazım. Bunlara dikkat edersek etkili sonucu kadınlarda 15 gün, erkeklerde biraz daha uzun alabiliriz. Bunu vurgulayayım. Kadınlarda 15 gün sonra etki edeceğini söylüyor. Ama yine de siz beni bekleyin. 2 ay sabredin. Bununla doğmadınız zaten. O yüzden beni beklemekte fayda var. Evet, Gymax Pro istediğiniz bölgelerde kas ile yağ katmanlarını şekillendirir ve sıkılaştırır. EMS ve RF teknolojilerinin bir araya gelmesiyle gerçekleştirilen çeşitli kombinli hareketlerle cildin sıkı olmasını sağlar. Bu sayede vücut şekillendirme hedeflerinize daha hızlı ve etkili bir şekilde ulaşmanızı sağlayacağınızı iddia ediyor. Belki bayanların en hoşuna gidecek bölüme geliyoruz. Selülit ve çatlaklarda. Yeni jenerasyon teknoloji cilt alttaki yağ hücrelerini ısıtarak metabolizmayı hızlandırır ve yağın parçalanmasını sağlar. Bu ise selülit ve çatlakların azaltılmasına, cildin daha pürüzsüz bir görünüm kazanmasına olağanüstü etki ediyormuş inşallah. <laughs> Cilt alttaki yapı daha sağlıklı bir şekilde girmesine sağlayarak selülit okuyamadım. Selülit görünümünü şaşırtıcı derecede azaltır. Sarkmalar ve çatlakları toplar. Aynı zamanda kasları güçlendirir ve tonlanmasını sağlar. Neyin tonlanmasını sağlıyor anlamadım ama renk mi acaba demek istedi öyle. Neyse.
Onu anlayamadım. Evet. İsterseniz Gerhau'nun sitesinden buna bakabilirsiniz. YouTube videomun altına bunun linkini koyacağım. Fiyatı koymama gerek yok. Fiyatı başta söyledim zaten. Umarım gerçekten işe yarayan bir ürün olur. Videom faydalı olmuştur. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim.